And now it's time for me to fly away. Everything is just easy. Since you told me what could become of me, I put together all the pieces. And now it's time for me to fly away. What could become of me? What could become of me?
Boston'a gidiyoruz. A day in my life.
Aynen.
Hayatımda bir gün, benimle bir gün. <laughs> Yeah, araba kiralamaya gidiyoruz. Ben bu arada hiç size official bir açıklama yapmadım. Neyse onu arabada yaparız. Çok ciddi bir şey yok ama araba şey yapmaya gidiyoruz. Kiralamaya. Yani kiraladığımız yere gidiyoruz. Şurada TMD var. İnsanlar burada sabah şu an saat 9 falan test olmak için sırada bekliyor.
Hold me now, hold me now. Tell me things, tell me all
Daha demin dışarıyı gördünüz. Şimdi niye evdeyim? Çünkü arabayı alıp geri geldik. Arabayı size göstereceğim. Yani ben gerçekten bu kadar değişik bir araba kullanmıyorum. Yani kullanmak değil de görmemiştim. Jeep Wrangler modelini aldık. Kırmızı böyle Mercedes var ya, çakmasına benziyor aslında ama değil gibi de. Neyse gösteririm. Bu arada daha önceden bahsetmediysem bugün ne yapacağız onu da hemen söyleyeyim. Bugün Boston'a gidiyoruz. Artık önceki yani videolarımdan alışmış olmanız lazım. <laughs> Durmadan bir Boston'a git gel yapıyoruz ama bu sefer son kez gidiyoruz. Anıl biraz o yüzden üzgün. Çünkü Anıl'ın evini kapatıyoruz ve temelli olarak Anıl'ı New York'a getiriyoruz. Bugün de onun için araba kiraladık. Boston'a gideceğiz. Dedim ki ne yapayım ne yapayım, hani ne göstereyim, çünkü normalde günlerim sadece çalışarak biraz boş geçiyor. Bugün biraz daha değişik bir gündü. Dedim ki böyle bir video çekelim. Şu an otoparktayım size. <laughs> Ve arabayı göstereceğim çünkü bir daha gösterecek fırsatım olacağını sanmıyorum. Araba bu. Dediğim gibi Mercedes'in bence o şey ünlü arabasına çok benziyor. Camları çok komik, küçük. De kırmızı en sevdiğim renk, şansımıza böyle. Tam bir şey arabası ya. Yani böyle dağ taşa çıkayım arabası. Hani merak edenleriniz varsa ben böyle şeylere çok meraklıyım çünkü. Şöyle şu, bu arada şu üst. Arabanın üstü açılıyor. Şöyle bir şey oluyor açıldığı zaman. Bir hale geliyor ama çok düz yani. Şurası yok hani bakın elim tam dolmuyor buraya. Böyle küçük camlar. Ama genel olarak içi çok güzel yani. Ben bayağı sevdim. Sonra şurayı açıyoruz. Mika'nın yatağını koyduk buraya. Burada ilginç bir şey yok, göstermeyeyim. Bir de kapısını göstereyim. Şuradan şöyle açıyorsunuz. Tada! Sonra bunu da buradan açıyorsunuz. Güzel tamam.
Yol alıyoruz.
Evet.
Hava o kadar kötü ki. Yağmurlu, böyle iğrenç bir hava. Boston'da bu arada kar fırtınası olacak diyorlar. Bilmiyorum, sonumuz hayır ola.
Normalde ben kullanırım. O dipnotu da düşmek istiyorum.
Yani hayır, şöyle oldu. Hani normalde Anıl kullanmıyor. Geçen en son gittiğimizde de Anıl kullandı.
Oha.
Onun için hep araba kullanmayı seviyorum diye ben seni kullandırtıyordum.
Son iki sefer ben kullandım. Gidiş dönüş.
Hayır aşkım, gidiş dönüş sen kullandın, o bir sefer sayılıyor.
Evet.
Bir seyahatimiz sayılıyor. Ama burada kullanmamın sebebini söyleyeyim hemen. Çünkü büyük ihtimal son kez bu kadar uzun yolda araba kullanacağız ve bir uzun zaman araba kullanmayacağız.
Niye son kez?
Boston'a mı gideceğiz bundan sonra?
Boston'a gitmesek başka yere gideriz.
Ne zaman? Nereye gideriz? Gitmeyeceğiz. Belli. Koronada nereye gidebiliriz? Onun için dedim ki hazır böyle bir fırsat varken kullanayım. O da şansıma yağmurlu iğrenç bir yer yani gün. Ama işte. <laughs> Gerginiz. Yemin ederim kış geldi, kış. Sonbahardık. Daha demin 2 saat önce sonbahardaydık. Kışa geldik.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes.
Gençler nasılsınız? En son beni araba kullanırken gördünüz. Ama kar stresine dayanamayıp en uygun yerde durduğumuz yerde şey yaptık. Anıl'la yer değiştirdik. Şu anki durumu anlatıyorum. Yaklaşık 15 dakikadır yolda kaldık ve ilerlemiyor trafik. Nedenini tam çözemedik. İleride kaza mı oldu yoksa yolu açmak için birileri geldi, onu mu bekliyoruz bilmiyoruz ama çok yani gerçekten aynı yerde 15 dakikadır falan en az duruyoruz. Dur size hemen dışarıyı göstereyim bir. Dışarıyı görüyor musunuz? Bildiğiniz bembeyaz. Şöyle. Şu an ilk defa ilerliyoruz gerçekten. Aynen bu şekilde. Sebebi bilinmiyor. Duruyoruz. Ben şimdi şey derdine düştüm. Benzin ne olacak derdine düştüm. Benzin yetecek mi yetmeyecek mi onu düşünüyorum. Ondan sonra zaten karda kullanmak, hani kar, yani şu an bildiğiniz fırtına var dışarıda ciddi anlamda. 1-2 saatimiz daha var. Normalde biz onu 1 saat 40 dakika indirmiştik falan. Çok uzun sürdü yol, bilmiyorum. Çok güzel geçiyor günümüz yani. Size bir günümü göstereyim dedim. O da 4 saatlik yol oldu. Sonra size 6 saatlik yol, 6 saat yolda birlikte takılırız yani böyle. İnşallah bugün eve <laughs> gidebileceğimizi umuyoruz şimdi. Şey derdine düştük, yemek diyoruz. Konuşuyoruz Anıl'la burada <laughs> beklerken. Anıl diyor ki İmkanın mamaları var, ondan yeriz. Dedim hayır. <laughs> Biz aç kalırız. Kızımız yer. En azından hazırlıklıydım. Ak falan getirdim. Şu an böyle şöyle takılıyorum ama <laughs> araba kullandığım için aglarımı giyeceğim gider gitmez. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela şu an evde olsak, anladınız mı? Seyahat etmek gibi bir amacımız olmasa, böyle günübirlik bir şey olsa şu anki durumdan keyif alabilirdik. Güzel olurdu. Ama şu an lanet bir durumun içerisindeyiz. Yani
My mind. I only want to be close to you.
No one else here knows what to do. Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us.
Gençler bilin bakalım neredeyiz. Hiçbir şey değişmedi. Hala arabadayız. Şu an saat kaç hemen söyleyeyim. 4:39. Akşam hava bayağı karardı ve kar durmuyor yani. Hala yağıyor. Şu an bir yer bulduk. Benzin aldık. Hemen size döndüreceğim. Değişik bir şey yok aslında. Şurası market. İşte insanlar böyle. Ama karı görüyor musunuz? Bak yerdeki. Bayağı yani. Sadece bugün olan bir şey bu. Haberlere bakıyorduk da şey dediler. Bugün böyle 15 inç yani 30 santimlik falan bir kar bekleniyor diyorlardı. Şu an herhalde o yani bayağı yağıyor, durmuyor. Arkadaşlar <laughs> bugünkü vlog sadece gerçekten arabada ve yolda geç. Yaklaşık yani şöyle söyleyeyim. Yine 15 dakika falan oldu herhalde. Aynı yerde duruyoruz. Tekrar yol kapandı. Yani bu vlog sadece bizim arabada çektiklerimiz oldu bence. Şimdi böyle bir fenalıklar geldi. Eve gitmek istiyorum.
Zaten araba gömülecek biraz daha durursak burada.
Evet, <laughs> doğru.
Arabalar gömüldü.
İnşallah bir saat eve varırız. Yani gerçekten tuvaletimi daha ne kadar tutabilirim bilmiyorum. Bu kar fırtınası bana şeyi hatırlattı. O anımı size paylaşayım. Ortaokul 1. TED'de yeni İncek kampüsüne taşınmışız. O zaman da İncek falan Ankara'da şey değil böyle. Kırsal alan diye geçiyor hala. Bir kış günü kar yağdı. Yani fırtına çıktı ve inanamazsınız. Yani okuldan çıktığımız gibi trafikte kilitlendik servislerde. Bir saat aynı yerde bekledik ve benim inanılmaz <laughs> tuvaletim gelmişti. Onun için servisten birkaç kişi orada Devran vardı. Devran'a yürüyüp benim tuvaletimi <laughs> yapmam. Tuvaletimi yaptırıp geri servise binmiştik. Altıma yapıyordum ama gerçekten çok kötüydüm. Çok kötü bir gündü. Hatta o gün Defne bu videoyu izliyorsa bilir. Bale dersimiz vardı. Defne de balede mahsur kaldı. Bizimle balede bir sokak aşağı yukarı Defne de bizde kalmıştı o gece. Ama benim için yani çok kötü bir gündü. O tuvaletimi altıma <laughs> yapacak gibi olmak falan ve servistekilerdeki birkaç kişinin beni tuvalete götürmesi gerekmesi biraz rezil edici bir durumdu. Bir şey diyeceğim, gerçekten çıldırdım. 15 dakikadır o zaman niye bekliyoruz biz? Şu noktaya göre.
La adamın tekerleri kaydıkça ben stres oluyorum ya. Boşa dönüyor orada ya.
Bu adam kaldı ya. Bak bak. Oh shit man.
İnanamayacaksınız ama geldik. Boston'dayız. Başardık. Ve böyle çok az kar yağıyor burada. Yağmurla karışık kar gibi. Şu da mavi olan da Boston'un asıl sembollerinden Prudential Center.
Ona karla karışık yağmur diyorlar.
Evet işte neyse.
Söylerim tamam.
Prudential Center. Şu an Boston havaalanındayız. Burası araba kiralanan yerler. Gönül isterdi ki şu an şey olalım. Türkiye'ye gelelim ama neyse gelemiyoruz. Anıl bana diyor ki teröristsin.
Aynen, havalanında böyle gezilir mi?
Ne yapayım, hava soğuk, siyah şapkam vardı.
Siyah bere siyah şey.
Bir de maske, siyah maskemiz kalmıştı onun için. Böyle gelinir mi diyor bana. Günümüz gerçekten sadece yolda geçti. <laughs> Seyahat amaçlı yani sadece size bir günümü gösterecektim ama işte bu da böyle bir gündü. Ne yaparsınız? Bir de şu an saat kaç? Saat 8. Bir de bunun editlemesi var yarın sabaha. Sabaha dedim kaç saatim var biliyor musunuz? Hani diyelim ki 10'da falan otursam. 12, 1, 2, 3, 4 saatte bunu editleyip size yetiştirmem lazım. Şimdi Anıl şurada bilgisayarı yerleştiriyor ve şu an ben de kendi eşyalarımı falan yerleştirdim. Yemek bekliyoruz çünkü evde gerçekten bir buzdolabını göstereyim, görün. Hiçbir şey yok. Burayı da göstereyim. Sıfır. Onun için hemen yiyecek bir şeyler aldık. Yemeklerimiz burada. Bunlar içeceklerimiz. Evde içecek de olmadığı için. Şöyle biz iki tane hamburger istedik. Hamburger, patates. Evet, artık size yemekleri de gösterdiğime göre şu an kapama vakti geldi demektir. Gerçekten inanılmaz yorgunum. Bir an önce yemeği yiyip edite başlamayı dört gözle bekliyorum ki sonrasında uyuyabileyim. Biraz böyle karman çorman, hiç planladığım gibi gitmeyen, böyle sürprizlerle <laughs> dolu ve sadece yolda geçen bir vlog oldu. Gerçekten biz normalde şöyle söyleyeyim, gelmemiz 3,5-4 saat maksimum sürüyordu. Bugün kaç saat sürdü gelmemiz? Yani 7-8 saat falan tamamıyla yola çıktığımız andan arabayı teslim etmemize kadar sürdü. Bir de onun öncesinde arabayı aldığımız ve yani eve geldiğimiz, toparlandığımız vakitler var. Böyle yorucu bir gündü. Ama umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha Ankara'da veya Türkiye'de kar yağmadığını biliyorum. O yüzden bir şekilde bir kar görüntüsü de gösterdiğimi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.